Kardeşlerim, Allah'ın en güzel isim ve sıfatlarından biri de El-Mecid'dir. El-Mecid, ikramı çokça olan, aynı zamanda şerefte, güzellikte, cemalde, kemalde en üst zirveye ulaşan ve Rabbimiz Celle Celaluhu bizden, müminlerden kendisinin yüceltilmesini istiyor. Mümin kalbinde Allah'ın sevgisi çoğaldıkça başkalarının sevgisi azalacaktır. Allah'a verdiği değer büyüdükçe başka şeyler gözünde büyümeyecektir. Allah'tan korkusu çoğaldıkça başka şeylere olan korkusu azalacaktır. Çünkü o meciddir, şeref ve ikram sahibidir. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Allah'ın güzel isim ve sıfatlarından biri de El-Mecid'dir. Büyüklük, üstünlük ve kemalde en zirveye ulaşan, ikramı, vergileri en zirveye ulaşan, kuluna çokça ikram eden, çokça merhamet eden, şeref sahibi, izzet sahibi demektir. Onun için değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu çok büyük olduğu için, çok şerefli olduğu için, çok üstün olduğu için kulların da Allah'ı yüceltmeleri gerekir. Kulların da Allah'ı sevmeleri gerekir. Kul Allah'ı kalbinde, Allah'ın sevgisi onun kalbinde çoğaldıkça masivadan olan sevgiler, Allah dışındaki sevgiler azalacaktır. Kulun kalbinde Allah'ın korkusu çoğaldıkça başka şeylerin korkusu kalbinde azalacaktır. Kul Allah onun gözünde büyüdükçe, Allah'a değer verdikçe, Allah'ın emir ve yasaklarına değer verdikçe onun gözünde başka değerler azalacak, ufalacaktır. Onun için değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Fatiha suresinde ilk başlangıcında Rabbimiz diyor ki kutsi hadiste, kul Fatiha başladığında Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken Allah der ki Hamideni abdi, kulum bana hamd etti. Errahmanirrahim derken Allah der ki Esna aleyye abdi, kulum beni övdü. Maliki yevmiddin dediğinde Allah din gününün sahibidir, din gününün hakimidir dediğinde Allah der ki meccedeni abdi, kulum beni yüceltti, benim şerefimi yükseltti, beni tazimde bulundu. Onun için değerli kardeşlerim, şeref isteyen Allah'a yönelsin. İkram isteyen Allah'tan istesin. Mümin Allah'ı yüceltir. Allah'ın sevgisi onun kalbinde yüksek olur. Rabbini hatırında tutar. Sü'det sahibi olan, kerem sahibi olan, ikram sahibi olan, şeref sahibi olan, Kullarına çokça veren, dilediklerini yerine getiren mecid olan Allah'tır. İnneke hamidun mecid diyor Rabbimiz ayette. Bizlere öğrettiği duada. Rahmetullahi ve berekatuhu aleykum ehlel beyt innehu hamidun mecid. Ey evin sahipleri, Allah'ın rahmeti, bereketi sizin üzerinize olsun. İnnehu hamidun mecid. Allah çokça övgüye layıktır. Allah çok yücedir, çok şereflidir. Rabbim Celle Celaluhu bizleri Allah'ı yüceltenlerden eylesin. Allah'ın lütuflarından faydalananlardan eylesin. Allah sevgisinden daha öte bir sevgi kalbimize koymasın. Allah korkusundan daha öte bir korku kalbimize koymasın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
Allahu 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 Allah Allahu.